Canlarım, güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sevgiyle sizi kucaklıyorum. Güzel günler, mutluluklar yüreğinize dolsun. Evet Neslihan Hanımcığım, kanal üyemiz Neslihan Hanım için bakıyoruz. Ee, size sesleniyorum Neslihan Hanımcığım. Pozitif enerjide kalın. Hiçbir şeyi dert etmeyin. Ee, bakalım ne güzellikler var. Evet, yüreğiniz biraz kabarmış. Şuradaki kabarcık bazı şeylerin tez olacağını gösteriyor zaten. Evet, düşmanlarınız var. Bakın burada bir ayı figürü çıkmış. Ama kendi kazdıkları kuyuya kendileri düşecekler. Ve size hiçbir zarar gelmeyeceğini söyleyebilirim burada. Ee, uğraşmışlar çünkü bakın üç kişi bir arada, bir ağızdan bir insana yüklenmeye çalışmışlar burada açıkçası. Ama e, kazdıkları kuyuya kendileri düşecekler ve hiçbir şey elde edemeyecekler. Burada bir çam ağacı var. Büyük bir başarı ve güzel haber alacaksınız. E, bunu söyleyebilirim. Tavşan çıkmış, aile mutluluğu, birlik, beraberlik anlamına geliyor. Biraz akıl karışıklığı var haliyle burada ve bu akıl karışıklığı sizi kararsızlığa itiyor. Çok bulanmış düşünceleriniz, olumsuzluklar var ama aşk hayatında iki lale iç içe geçmiş ve bu insan artık ne istediğinin farkında ve başka hiç kimseyle bir ilişkisi gözükmüyor şu anda. Ve e, sadece maddi olarak sorunları gözüküyor ama yıldızının parlayacağı ve yakın zamanda bu sorunları aşacağı gözüküyor açıkçası burada. E, ve e, şurada görünen koca bir çam ağacı var. Çok büyük mutluluk ve zirveye yükselme var. Açıkçası e, kendini toplama, sıkıntılarını aşma, aydınlık günlerin ve güneşin doğuşu var burada. Siz yüreğinizi gereksiz yere sıkmışsınız birazcık. Bazı konularda özellikle. Ama düşman var mı? Var tabii ki. Ama kendi kazdığı kuyuya düşüyor burada. Kısa yollarınız var ve bu insan zirveye çıkacak ve sizi gerçekten çok seviyor. Kalp çıkmış burada ve sizden başkasını da düşünmüyor açıkçası. Ee, büyük başarı var. Ee, burada bakın şurada küçük bir fare var. Bu da maddi kaybı işaret eder. Aslında bolluk berekettir ama yapılan bir hırsızlığı ifade eder. Belki de eşinizden bir şeyler alındı, koparıldı ve bunları geri almaya uğraşıyor ve size söyleyemiyor. Belki de bir borç açmazına girmiş olabilir ama çok yakın zamanda çok müjdeli haberler ve yükseliş var. Özellikle tabakta dağ figürü çıkmış, bir yükselme, kuyruklu yıldız e, ve e, nasıl diyeyim, birlik, bütünlük, dileğinin kabul olması var açıkçası burada ve e, güzel olaylar yaşama var.
Bakın burada yengeci de çıkmış açıkçası ve e, büyük yardım alma, bakın kaplumbağa, müjdeli haber, uğur böceği, uğurlu günlerin geldiği ve çiçek de geleceğinizin parlak olacağını söyleyebilirim burada. E, evet bakın burada bir lale figürü var şurada gördüğünüz gibi çiçek. E, bu da her şeyin güzel olacağını, aşk adına güzel gelişmelerin sizi beklediğini, dualarınızın kabul olacağını, uzun zamandır sıkıntı e, beklediğiniz ve sıkıntılarınızın hafiflemesini dilediğiniz konularda hafiflemeler başlayacak, rahatlamalar başlayacak. Bunu da söyleyebilirim açıkçası ve e, burada bir insanın e, hızlıca koşup bir şeyler almaya çalışması, bir şeyleri kurtarmaya çalışması var burada. Bunu söyleyebilirim ve düşmanlık görmüş eşiniz. Ee, bir arkadaşlarına güvendiği için düşmanlık görmüş, alması gereken alacaklarını alamayıp ödemesi gereken bazı şeyleri zamanında ödeyememiş olabilir. Bunun bir sıkışıklığı var ama bunu da halledecek burada. Bakın bir araba var, bir seyahat, bir kara yolculuğu bununla ilgili ve yıldızının parlaması, güzel olaylar yaşama var ve bunu bir ay içerisinde yaşayacak bir rakamı çıkmış. Bunu söyleyebilirim. Ve güzel olaylar yaşayacak açıkçası. Bakın burada mutluluk kabarcıkları var ve size olan sevgisini de göstereceğini söyleyebilirim burada. Ve bir bebek haberi alacaksınız. Bakın bebek figürü çıkmış burada. Bir bebek haberi var. Doğum olayı. Çok sevineceksiniz, mutlu olacaksınız. Bakın burada atınız var. Tertemiz bir at. Tertemiz bir muradınız artık kapıya gelmiş olmak üzere ve çok güzel şeyler olacak. Çok güzel haberler alacaksınız. Düşmanlarınıza galip üstün geliyorsunuz. Askeriniz çıkmış ve müjdeli haberiniz var. Kaplumbağanız var. Müjdeli ve güzel haber alıyorsunuz. Ee, balık kuyruğu var. Açıkçası kısmetin elinize hop diye düşeceğini söyleyebilirim. Bir bolluk bereket e, kazanacaksınız. Böyle gördüm ve bazı olayların da çok hızlı gelişeceğini ve sevgi dolu haberler alacağınızı söyleyebilirim burada. E, ve e, şöyle söyleyeyim açıkçası, e, yani Y harfli birinden güzel bir haber alıyorsunuz. H harfi var, böyle bir insandan güzel haber geliyor ve Y harfli birinden de e, güzel haber alıyorsunuz. E, diyebilirim ki burada bir F harfi çıkmış e, ve bu F harfinden de e, bir bebek haberi geliyor. Yani isminin içinde olabilir, bulunduğu yerde olabilir. F harfi var ama bir araba ile bir kara seyahati de gözüküyor yani yakın bir zamanda. Bir aylık süre içerisinde, belki bir hafta içerisinde arabayla bir yere gidilecek. Bakın burada e, tavus kuşu var. Aslı astarı olmayan dedikodular duyabilirsiniz eşinizle ilgili. Gereksiz kuşkularınız var.
Bunlara inanmayın. İrili ufaklı yollar yapacaksınız ama bu yollar size müjdeli gelecek. Bakın bu insan maddiyatla ilgili uğraşıyor burada. Eli cebinde ve bakın A harfinden de büyük yardım alacak burada. E, dolu kalbi var. Sizden başkasını da düşünmüyor şu anda. Akıl karışıklığınız var. Bakın burada bir kaplumbağa var. Su kaplumbağası. Baktığınız zaman burada başı var. Bu da demek oluyor ki e, müjdeli haber alacaksınız. Hem de kuvvetli ve güzel bir haber. Müjdeli şeyler olacak. Bakın burada da kuş yuvaya oturmuş, tavuk yumurtaları var. Bu da ailenizin artık bir araya toplanacağı, uzun süredir ettiğiniz duaların kabul olacağı müjdeli haberler ve kalabalık bir ortam. Belki de yurt dışında kalan sevdiklerinizden bir haber, bir sarılma, bir yardımlaşma olacak burada ve güzel olaylar yaşayacaksınız. Bunu söyleyebilirim. Kendi e, düşmanlık yapanlar da kendi kuyusuna kendileri düşecekler burada. Bakın bir kapı açılıyor. Beklediğiniz S M S, beklediğiniz müjdeli haber geliyor açıkçası. E, ve e, yollarınız var. Bakın burada da kuşunuz var zaten. Öyle gözüküyor açıkçası. E, ve burada bir atınız var, iki başlı, iki ayrı muradınız aynı anda peş peşine olacak diye görüyorum ben burada. Yollarınız çok açık, bir paketiniz var gelecek olan ve çok sevineceksiniz. Bir melek sizi her koşulda ve her durumda koruyor. Yüce Rabbim tarafından korunuyorsunuz. Bakın burada kuş yuvaya oturmuş, dualar kabul olacak. E, ettiğiniz dualar ve korunuyorsunuz. Korunma enerjisindesiniz. E, arındırma enerjisindesiniz açıkçası. E, böyle gördüm. Bakın burada bir e, kuş var. Hem bir haber getiriyor size sevinçli, hem de bir hediye gelecek sepet içinde. Bir paketinizde olabilir. Bakın burada hep ağaçlık, ormanlık gözüküyor. Refaha erme, dileklerinize kavuşma gözüküyor. E harfinden ve Y harfinden bir haber var. E veya F harfi görmüştüm ben orada da. E, o F harfi E olabilir. Altı silinmiş duruyordu. Ama E ve F, E veya F harfi diyelim. Y, E harfleri de var. Böyle birinden bir hamilelik haberi, müjdeli haber alabilirsiniz. Bakın bir insan güçlenecek, kaplan var üstünde. E, eşiniz güçlenecek. Evet, biraz bir küçük ufak tefek rahatsızlık atlatabilir stresle ilişkili. Ama bunu da atlatacak. E, ve burada çam ağacı var. E, büyük başarı, güzel haber e, alma, geciken haberin gelmesi var. E, bakın kuş burada yuvaya oturmuş ve burada e, üç rakamı var. E harfi var. L harfi var. üç rakamı var ve S harfi var. S S harfleri var. Bu isimlerin olduğu bir yerden bir haber gelebilir size. Ee, yollarınız çok açık. Ee, Kur'an harfleri var. Duayı bırakmayın. Allah'a inanın e, ve olacağına inanın diyor. Bakın burada güvercininiz de var. Dolu kalbiniz de var. Bu insan sizi çok seviyor. Ama bakın hile ve aldatma olmuş olabilir. Şurada bir şeytan çıkmış. Bu hile ve aldatma, yalan dolanla elinden bir şeyler alınmış olabilir. Bunun üzüntüsü var ve bunu kurtarmaya çalışıyor. Ama bakın ticari hayatta başarı V harfli birinden gelecek güzel haber, güzel bir teklif, telefonlarla gelecek müjdeler var açıkçası ve size de bir rahatlama gelecek. Bunu söyleyebilirim. Ee, güzel şeyler yaşayacaksınız. A harfli birinden, dışarıdan, şehir dışı olabilir, yurt dışı olabilir. Sevindirici, müjdeli bir telefon alacaksınız. Ee, destek göreceksiniz bu insandan ve sular seller gibi kendinizi kurtaracaksınız. Bu insan e, sizi sevdiğini anlamış ve sürekli sizin için dua ediyor. Aklı çok karışık, ben bunlara nasıl inandım, bu hatayı nasıl yaptım diye üzülürsünüz diye size de söyleyemiyor. Çünkü erkekler sorunlarını anlatmayı pek sevmezler, sıkıntılarını e, ve kendileri halletmeye çalışır çoğu zaman. Ki bu insan da öyle yapıyor ama güzel haberler ve bir anahtarın ele geçmesi var açıkçası. Ve evle ilgili konular da var, gül var, aşkta romantik dakikalar, güzel duygular yaşayacaksınız. Bunu söyleyebilirim. Bakalım Rumi kartları sizin için ne diyecek? Hemen çektim. Neler varmış görelim. Bakalım eşiniz neden öyle davranıyormuş? Çok merak ettim. Ee, ve görelim. Sırasıyla çekiyorum ki kartları oyalanmadan bakayım. Çünkü çok önemli sorunuzun cevabını vermek. Şimdi bu kartlar size sorunuzun cevabının tam olarak netleşmesini sağlayacak. Bir ben sen kartı çektim size eşinizle beraber. Bakalım. Ee, melek mesajı der ki su şövalyesi, duygusal, romantik, meraklı, düşünceye dalmış bir insan var hayatınızda. Aşık olma ya da evlenme teklifi, duyguları dengeleme ihtiyacı, sosyal bir etkinlik daveti alabilirsiniz. Ama romantik bir insan belki eşinizdir.
Ee, tekrardan size aşık olma, tekrardan hayatınıza girme, yeniden birlikte olma teklifi var. Ama çok güzel bir teklifle size gelecek. Kendini affettirmeye çalışacak, sizi üzdüğünün farkında. Ve bırakmak kartı var burada. Bir dönemin ya da durumun sonu diyor. Ruhsal dönüşüm, hayatına devam etme zamanı. Yani artık bir durumun ve dönemin sonu geliyor. Hatalarını özünde kabullenecek ve yoluna devam etmeye karar verecek. Ama dönüşümle devam edecek, değişimle devam edecek. Bakalım enerjilerde ne var? Denge meleği var. Dengeli ve ılımlı davranma, ılımlı, ılımlılık görme var açıkçası burada. Ve finansal sıkıntıları var dediğim gibi maddi yönden epey sıkıntıları var. Bunu toparlamaya çalışıyor ve çok yakın zamanda da bir bolluk bereket gelecek ve bunu toparlayacağını söyleyebilirim açıkçası. Ee, ve güzel şeyler de yaşayacaksınız. Bunu söyleyeyim burada. Ve e, sihirbaz kadın var burada. İlahi iyileştirici gücü iletmek için bir kanalsın diyor. Yani e, sizlere güzelliği, iyiliği birbirinize e, iyileştirin, e, ilet, birbirinize iyileştirin, yani iletin demek istiyor. Birbirinize telepatik yöntemlerle güzelliği, sevgiyi öğretin diyor. Burada da bakın dönüşüm kartı var. Şu anda büyük bereket getirecek müthiş bir dönüşümden geçmekteyim diyor açıkçası size. Ve bakın burada ne diyor başka? Heart healing, kalp çalma, kalbini kaptırma, aşık olma var size açıkçası ve yanınızdan gidemiyor. Burada da komünikasyon var, iletişim kurma, iletişime geçme, iletişimde olma var. Gökyüzü meleği, yükseklik, azamet, ululuk var. Ee, bunları göreceksiniz. Burada Raziel, Angel of Mysteries, gizem meleği, gizlilik, sırlar ve gizleme var. Burada da kadehlerin sultanı var. Ee, varlıkları olan sen mutlu kal, keyifli yaşamın olsun diyor açıkçası ve mutluluğu emrediyor size. Ee, dinarların beşlisi var. Yoksulluk ihtişamlı hükümdarın ışığıdır diyor. Her ne kadar yoksul olsanız da bir hırsla ilerlersiniz. O yoksulluk size ihtiyaç olur. Evet, böyle görelim bakalım. Ee, ben sen kartında ne var? Gerçek sevgi geldi size. Gerçek sevgi tükenmez. Ruh eşinse seninle kalır. Seni seven seni olduğun gibi kabul eder. Bu aşkın gerçekliği artık seni tatmin ediyor. Olumlamanız, aklım gerçek demelisiniz. Aşkım gerçek diye bilmeniz lazım. Evet, burada da diyor ki güven sorununu aşmanız gerekiyor. Gerçekten başka bir kadın gözükmüyor eşinizde.
Korku varsa ilişkinde gelecek sorunları yaşarsın. Ona güven, kendine de güven. Ee, güven duygusu ilişkini güçlü kılacak. Nerede güvensizlik olduğunu bul ve e, sorunu kaynağından kabul et. Şifa gönder, olumlama, aşkıma güveniyorum diyerek bir olumlamayı yapabilirsiniz. Ama her şeyden evvel o güven sorununu aşmanız lazım. Gereksiz endişe ve gereksiz kuş, kuşkularınız var. Çünkü beyefendinin finansal sıkıntıları var. Kartlar bile böyle söyledi ve bu sıkıntıları dengelemeye uğraşıyor. Ve sizi çok seviyor, sizi mutlu etmek istiyor ve e, bazı konularda başarısız olduğunun bilinmesini de istemiyor bu insan. Biraz hassas yapıda e, ve sizi çok kırdığının da farkında. Ve güzelliklerle, bolluk, bereketle size gelecek. İnşallah her şey gönlünüzce olsun. Hayatın getirdiği neşe, mutluluk, bolluk, bereket olsun diyorum. Sağlıcakla kal, sevgiyle kal, hoşça kal.